Şimdi yarın çok önemli bir oyun var. Dokunulmazlık oyunu ve Survivor'ın efsane oyunlarından biri oynanacak.
Evet.
Ee, biz yarın bir ipuçlarına gidelim. Biraz ipuçlarından bir şeyler çıkarmaya çalışalım. Biraz onu konuşalım. Ondan sonra bu akşamımıza dönelim.
Tak tak sakat gibi.
Ne diyorsun Emre?
İnanılmaz çirkin cümleler kuran bir adam var.
Hayatımda bu kadar saygısızını da görmedim yani.
Neye dayanarak saygı?
Saygısız diyorum. Her şeye dayanarak.
Saygıyı hak eden biri misin?
Bugüne kadar burada.
Kimsin sen? Kimsin?
Bur sen kimsin ya?
Arkadaşlarım bana bir şeyi var. E bunu kıramıyorum ve kırmak da istemiyorum.
Peşin hesabını yapmıyorum.
Bağırma o zaman. Bağırma.
Benim bireyselle falan alakam yok burada.
Ya bağırma.
Kazanmak için geldik. Kaybetmek diye fikrimizde yok.
Bu oyun Survivor'ın en zor oyunlarından biri.
İnanılmaz bir mücadele oluyor.
Çok zor inanın bu oyun oynamak. Survivor'a yakışan bir mücadele. İkisi de çok iyi. Olağanüstü bir mücadele. Mike Tyson, Larry Holmes maçını hatırlattı bana.
Evet, e, üstüne konuşacak çok şeyler var. Özellikle Gönüller Adası'ndaki atışmalardan bir şeyler çıkarmaya çalıştım. Genelde iki kişi tartışıyor. Tartışan iki kişi de yarın öbür gün Gönüller dokunulmazlığı kaybederse yazılacak iki kişi gibi geldi bana. Onların bu sefer sesi çıkmaya başlamış gibi geldi. Ve tabii ki dokunulmazlık mücadelesinde acayip ikililer var. Elif'le Nisa karşılaşıyor. Yunus'la Perviz iki tane dövüşçü. Ee, bu işten para kazanan iki isim resmen bir ringe çıkıyorlar. Ve tabii ki e, Mert'le Barış'ın mücadelesini izleyeceğiz. Ee, kimden başlayalım? Murat abi sen gözlerimin içine bakıyorsun. Söyleyeceğin şeyler <laughs> daha çok sanki. O yüzden sen lütfen başla.
Yok canım. Şimdi bir kere e, öncelikle Gizem'le Yunus Emre'nin bir tartışması var tanıtımda. Onu gördük. E, bizim gördüğümüz şu, tabii tanıtımda gördüğümüzü tam olarak göremediğimiz için tam olarak yorum yapma şansımız olmuyor.
Başını, sonunu, ortasını bilmiyoruz.
Ama ama bir elektrik alıyoruz. Yani ne olduğunu aşağı yukarı e, görmüş olabiliyoruz. E, şimdi benim gördüğüm şu. Yunus Emre barakanın önünden geçerken Gizem'e diyor ki sakat gibi top, topallama diyor. Çünkü Gizem'in bir sakatlığı var. Herhalde dalga geçiyor onunla yani. Sakat gibi topallama gibi bir...
Çünkü bugün oyunda da bir ayağı burkuldu, bir şeyler oldu Gizem'in.
Ha, evet yani orada Yunus Emre'nin bir lafı var. Gizem de buna sinirleniyor. İşte sen kimsin diyor. Ona sen kimsin diyor. İkiniz de biriniz Gizem'siniz, biriniz Yunus Emre'siniz. Sen kimsin lafı benim hayatımda görmüş olduğum en gereksiz laftır. Sen kimsin? İhsan sen kimsin?
İhsan.
Ben kimim?
Murat abi.
Sen kimsin?
Sema.
Sema sen yani bundan daha saçma bir laf olamaz.
Seda da dedikleri olur.
Sen kimsin, sen kimsin? Çok gereksiz bir tartışma olacak gibi geliyor bana. Sonra baktığım zaman tabii ki Mert'le Barış'ın maçı var. Acun da dedi ki Mike Tyson'la Larry Holmes'un maçı gibi dedi. Gerçekten o maçı ben de çok merakla bekliyorum.
Kim kazanmıştı abi?
Hangisini?
O maçı, bahsettiğim maçı Acun abi. Mike Tyson.
Onu bilmiyorum ama ben mesela ben Acun'dan daha biraz yaşım daha fazla olduğu için ben mesela Muhammed Ali Clay ile Foreman, George Foreman'ın maçlarını.
Muhammed Ali Clay dedin senin ama sikleti ne? Bunlar ağır siklet.
Muhammed Ali Clay de ağır.
O da mı
Ağır siklet.
Tabii.
ağır siklet?
Ağır siklet.
Muhammed Ali Clay ile George Foreman biz tabii biz sabaha karşı, benim zamanımda sabaha karşı dörtte filan, o zaman e, T R T vardı bir tek.
Ha, Muhammed Ali de ağır siklet. Tamam tamam.
O yayınlardı maçları. Sabaha karşı dörtte filan kalkardık. Muhammed Ali Clay ile George Foreman'ın maçlarını izlerdik. Bu maçta sanki onun öyle bir maç olacak gibi gözüküyor. Merakla bekliyoruz.
Semih, neler söyleyeceksin tanıtımla ilgili?
Su, sumo oyunu çok klasik bir oyun.
Yarın neler bekliyor bizi?
Survivor'ın kült oyunlarından biri. Ee, yıllarca burada fark yaratan yarışmacıları biz gördük. Burada fark yaratan yarışmacıları sonra e, bu yarattıkları fark yol su elektrik olarak geri döndüğünü de gördük. Yani burada şov yapan arkadaşlar şampiyonluk hanesine bir tik atıyorlar. Çünkü burada e, güç gösterdiğim bir oyun. Her zaman güç oyunu gelmez. Güç oyunlarından biri bu. Gövde gösterisi yapacaksın burada. Tarihe bakalım. Genelde şampiyon olan yarışmacıların bu oyunları çok iyidir. Bu oyunda fark yaratmışlardır. Net söylüyorum. İşte bu oyunda öyle bir oyun olduğu için Mert ve Barış rekabeti de güzel olacaktır. İkisi de ağır siklet. yüz kilo civarında ikisi de.
O kadar yoklardır. Onlar şu an seksenlere, seksenlere düşmüşlerdir.
Ama boyları, boyları uzun. Boylu postlu iki arkadaşımız.
Evet.
Onların rekabeti güzel olacaktır.
Kesinlikle.
Dişe diş geçecektir. Biz de onu merak ediyoruz.
Peki şey var, Yunus var, Perviz var. Yunus'la Perviz.
Onlar da ring dövüşçüsü.
Yunus, Yunus Emre Perviz'e hayranım demişti geldiğinde.
Ring sporcusu, evet, ring sporcusu oldukları için onlar için de burada strateji konuşacaktır. Kim daha e, profesyonelce davranırsa o kazanabilir ama kilolarını ben tam bilmiyorum da üç aşağı beş yukarı aynıdır kiloları.
Kim iyi olur, kim kötü olur bilemem ama bu oyun kesin evrime yarar.
Evrim daha daha cüsseli bir arkadaşımız.
Evrim bu tarz kilo, kilo gerektiren, işte vücut e, gerektiren bütün oyunlarda bugüne kadar Survivor'da iyiydi. Bu oyunda da iyi olacağını düşünüyorum.
İnşallah, ama bazen de biz gördük ki kilo, kilosu yüksek olan yarışmacıların burada çok varlık gösteremediğini gördük.
Yanılıyor. Bazen insanlar yanılıyor. Evet, ben mesela şeye şaşırmıştım. Ee, şimdi Nagihan'a da çok selamlar. Nagihan'la Sema'nın mücadelesi aynı bugünkü gibi Barış'la şeyin mücadelesi gibiydi. Mert'in mücadelesi gibiydi. Mesela Sema yenmişti.
Sema atik ama.
Ben Nagihan'ı bir tık önde görmüştüm orada.
Çok korkmuştum. Evet, çok korkmuştum.
Hani bir tık önde görmüştüm ama demek ki bir bacak gücü, belki bir teknik, bir şeyler bir şeyleri fark ettiriyor.
Atiklik de burada çok önemli. Gücün yoksa kaçacaksın bir şekilde.
Ya bir de e, ş- e, o kadar uzun sürüyor ki bir oyun, dayanıklılık inanılmaz önemli.
Tabii.
Hani belli dakikalardan sonra artık son nefesine kadar mücadele ettiği için pes etmemek de çok önemli. Ben de Perviz'le Yunus'u çok merak ediyorum. Hatta şöyle bir şey var. E, bence bu Yunus için çok değerli bir şey. Çünkü hayatı boyunca onunla hiçbir ringde maç yapamayacak. Çünkü kariyeri çok...
Farklı branşlar galiba.
Evet ama hiç yani hayran olduğum birisiyle e, bir ringe çıkmak çok zevkli bir şey olsa gerek. Aynı zamanda bir de yenerse Yani hayatı boyunca anlatacağı kocaman bir hikayesi olmuş olacak.
Katılıyorum.
Bu oyunun Survivor tarihinde şu oyunun, ben eğer yanılıyorsam düzeltin. Survivor tarihinde bu oyunun en önemli adamı Yattara'dır.
Evet.
Yattara tabii ki.
Yattara Ser hatırlamaz sen orada
Sen nereden hatırlıyorsun onu? Ben oradaydım, bana sor.
Çok.
Serkay'ı bak Serkay'ı bakkala yolladı.
<laughs> Seni sakatlandığın oyun muydu?
Değil mi? Serkay değil miydi o?
Benim sakatlandığım oyun değildi.
Serkay. Serkay,
Ha.
Serkay'ı bakkala yolladı ya.
Serkay'ı yenmişti değil mi?
Yattara yolladı.
E, final oyunuydu. Final oyunuydu. En iyiler çıktı sanırım. Best of'tu.
Serkay'a da selamlar.
Serkay'la Yattara
Yattara'ya da selamlar.
Tabii.
çıktı. Serkay da o takımın iyisiydi. Şey oldu.
Fake attı ya.
İbrahim'le oynadı. İbrahim en iyiye çıktı. Biz kaybedecek diye bekliyoruz. Ama Yattara İbrahim'e öyle bir direndi ki İbrahim sonra sakatım falan filan dedi. Çekildi oyundan. Oyundan çekilince Serkay'la kapıştılar. Serkay'la fiziksel olarak birbirlerine yakınlardı. Ama Yattara öyle bir fake attı ki Serkay takla attı.
Bakkala gitti.
Yani o görüntü evet tam böyle müzelik bir görüntü.
Çok zevkliydi.
Bu oyunun süper görüntüsü.
Var mı ekleyeceğiniz bir şey? Yunus Emre ile Gizem'in bir tartışması var Sema. Onunla ilgili bir şey söyleyecek misin?
Evet, e, bana çok yüksek geldi ama zannediyorum Yunus Emre'nin böyle giderken bir laf sokmasından kaynaklanan bir şey. E, Gizem'in sakatlı olduğunu biliyoruz. E, zaten Gizem'den ekstra beklenen bir performans da yok. Ama senin böyle az önce dokunduğun bir yer var ya, iki gitme adayı acaba o yüzden mi gibi bir şey söyledin ya. Acaba diyorum hani artık böyle birbirlerine hedef gösterme gibi niyetleri mi var gibi geldi.
Ya şimdi mesela bugün parkuru izliyorum. Ya birazdan değineceğiz o konuya ama şimdi tamam Yunus Emre evet hızlısın da atışlarda bir yavaşsın kardeşim. Yani bir hızlanman lazım. Zaten yapamıyorsun. ikide sıfır oyuna çıkıyorsun ikide sıfır. Bugün yine ikide sıfır. Ya bu halk seni iki kere ilk ikiye soktu. Bir tanesinde ilk üç, bir tanesinde birinci oldun. Yani e, demek ki arkanda bir kitle var. Sen de artık bir atışlarda bir kendine bir hızlan, bir şeyler yap. Yani çok yavaş hareket ediyor. Gizem'e gelince de Gizem parkurda tamam bir tane oyun kazandı bugün ama bence şansa kazandı. Yani çok yavaş. Aşırı yavaş parkurlarda da. Hani ikisi de gerçekten gönüller takımda şu an gitme adayı.
Gizem, tamam Yunus Emre başarısızlığı var Yunus Emre'nin ama Gizem isteksiz duruyor. Sanki böyle zorla çıkartıyorlar da zorla koşuyor parkurda. Yani Gizem hiçbir zaman bize o enerjiyi veremedi parkurda. Biz onu istiyoruz.
Yani belki belki de pazar akşamı bugün dokunulmazlığı yine kaybederlerse gönüller takımı hani iki aday belli zaten hani.
Evet, farkları o. Ama işte dediği
Aynı Nisa'da da var.
Yunus Emre
O isteksizlik Nisa'da da var.
gibi fark var. Yunus'ta istek var.
Şimdi şöyle, bu tartışmanın asıl sebebi belli yazılma adayları oldukları için birbirini yokluyorlar. Dokunulmazlık öncesi adada kıpırdanmalar her zaman başlar. <laughs> Bu, bu, bu da onun sinyalleri.
biraz onunla alakalı. Değil mi?